Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde üç D uygulama örneği on birinci parçayı çizeceğiz ve resme baktığımızda parçamız çok basit bir parça. Ee, şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce şu tabanı çizip işte kalınlık kaçmış bir milimetre katılaştırıp sonra şurayı daireyi yükseltip şu duvarları da yükseltebilirsiniz ama hiç gereği yok. Ee, bu parça, daha doğrusu bu parça çizimin daha basit bir yöntemi var. Direkt dış hattı çizip arkadaşlar yükseklik neyse o kadar kalınlaştırıp shell komutuyla, yani kabuk yapma komutuyla yüzeyleri, doğru yüzeyleri seçip bir milimetre vermeniz sizin için yeterlidir. Biz de şimdi onu oluşturacağız. Diyorum ki burada X Y düzlemimde çizim yap dedim. Ve arkadaşlar şu e, dikdörtgeni çizeceğim. Merkez noktası ile dikdörtgeni aldım. Şöyle oluşturdum ve genişlik kaçmış? Şöyle birazcık yaklaşalım. otuza yirmi beş. Dedim ki burası otuz, burası yirmi beş. Şu ölçülendirmeyi de azıcık yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, merkezinde ne var? Bir delik var. Deliğimiz kaçlık? Ee, on milimetreymiş çapı. Geldim merkezine. Merkezde mi? Tam olarak merkezde değilmiş. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Boşlukta çizeceğim arkadaşlar bunu. Ne kadar boşlukta çizseniz de bir şekilde yakalıyor zaten. Diyorum ki bu çizgiyle bu deliğimin merkezinin arası on iki milimetre dedim ve çapı on milimetre. Şimdi bunu tabii arkadaşlar şuradaki radius değerlerini de unutmayalım. Kaçmış? En dış radius R sekiz. O zaman geldim. Burayı oluştururken diyorum ki R sekiz, evet, R sekiz, evet. Şimdi çizimden çıkıyorum. Derim ki buna kaç milimetre kalınlaştıracağız? on beş milimetre. Ve onayladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katım oluşmuş oldu. Peki şimdi ne yapacağım? Doğru yüzeyleri seçerek shell komutunu kullanacağım. Peki hangi yüzeyleri seçmem gerekiyor? Radiuslar arkada kaldığına göre birinci yüzeyim burası, ikinci yüzeyim burası diyorum. Ve shell komutuna tıkladım. Geldim birinci yüzeyi seçtim ve ikinci yüzeyi seçerek et kalınlığı bir ve onayladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu parçanın çizimini oluşturmak aslında bu kadar basit. Bunu da kayıt edelim.
üç D uygulama örneği on bir. Arkadaşlar aklınıza soru takılırsa veyahut da R yirmi bir programını, ya daha doğrusu R yirmi bir versiyonunu e, kurmak istiyorsanız bana mail atabilirsiniz. Mail adresim gokhanistipli et gmail nokta com. E, buraya mail atarak arkadaşlar size ben bu programı gönderirim. E, Mustafa Hoca'dan da isteyebilirsiniz. Benim için problem yok. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.